Evet, herkese merhabalar. Şimdi karekod barkod yazıcımızın ribon bittiği zaman nasıl değiştirilir onu göstereceğim. Hatta ribon bittiği zaman aynı ribonu tekrar ters çevirip kullanabiliyoruz. Bunu da bilmeyen arkadaşlar için göstereceğim. Şöyle gelebilirsin. Şimdi ribonumuz bitti. Bu şekilde üstteki kısımda ribon yok. Hepsi alt kısma sarılmış şekilde duruyor. Normal şartlarda ilk taktığımızda ribon üst tarafta sarılı oluyor. Alt tarafta böyle karton olması gerekiyor ilk başta. Bu bittiği için buradaki ribon bitmiş. Buraya sarmış hepsini. Şimdi şöyle üsttekini önce çıkarıyoruz yerinden, yuvasından. Ribonların iki adet yuvarlak karton rulosu oluyor. Evet, bunu yerinden çıkardık. Şöyle alttan geçiriyoruz. Şöyle bu şekilde çıkardık. Sonra diğer sarılı ribonumuzu da çıkarıyoruz. Dediğim gibi şu şekilde burada çentikleri oluyor ribonların. Onlar buradaki yuvalara iyi yerleştirmemiz gerekiyor. Daha sonra bunu şu şekildeydi. Böyle ters çevirip yine aynı ribonu. Şimdi normal şartlarda yazıcı bu taraftan yazdığı için burası yazılmadı. İsraf olmasın diye tekrar aynı ribonu yine aynı şekilde kullanabiliyoruz. Bu sefer şu kısım üstte kalacak. Şöyle sarılmamış kısmı buradan geçirip tekrar ruloya yerleştiriyoruz. Sonra bunu alttan bu şekilde geçirip biraz sarıp buraya takıyoruz. Şurada bir çark var. Bu çarkla çevirerek tam yerine oturmasını da sağlıyoruz aynı zamanda. Evet, şu an ikisi de tam yerine oturdu. Ribonumuzu takmış olduk. Yeni taktığımızda her zaman üst kısımda dolu ribon, alt kısımda da boş kısım oluyor ve bu şekilde sarmış oluyor. Sonra makinamızı bu şekilde kapatıp yazdırmaya başlayabiliriz. Teşekkürler.